Merhaba arkadaşlar. Birçok öğrencimiz bize bu konuyla alakalı sorularını soruyor. Hocam açık öğretim lisesi, e, online sınavı ne zaman? Yani online olacak sınavlar ne zaman? Çünkü biliyorsunuz kayıtlar ertelendi filan. Bu konuyla alakalı tüm ayrıntıları aktaracağız. Sadece videoyu sonuna kadar izlemeyi ve abone olmayı unutmayınız. En önemli etkenlerden biri de beğenmek. Beğenin arkadaşlar, video öne çıksın ki online, e, gündemini daha da yayalım. Şimdi şundan bir bahsedelim. Ee, okullarımızda, daha doğrusu online sistemimizde, e, tabii ki gelişmeler yaşanıyor. İlk başta şunu söyleyelim. iki Nisan'a kadar biliyorsunuz kayıtlar uzatıldı. Haliyle sınavda Mart ayında olmayacaktır. Neden Mart ayında olmayacak hocam diye soranlara da şöyle söyleyelim. Arkadaşlar kayıtlar kapanmadan, e, Milli Eğitim Bakanlığı kalkıp da sınavlar online olacak demez. Çünkü böyle bir açıklama yaparsa, e, birçok öğrenci açık öğretime geçmiş olur. Haliyle sınavlar, e, iki Nisan'dan sonra online olma durumu da e-sınav olma durumu da iki Nisan'dan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nca açıklanacaktır. Yani sınavlar da haliyle iki Nisan'dan sonra olacaktır ki Nisan'ın sonuna doğru da muhtemelen olacaktır arkadaşlar sınavlar ki sınavların online olma olasılığının da yüksek olduğunu söyleyelim. Bunun nedenlerinden biri yaklaşık, e, biliyorsunuz ki deprem bölgesinde birçok açık öğretim lisesine giden öğrenci var. Ve bu öğrencilerin, e, e-sınav sıkıntısı, online sıkıntısı, daha doğrusu online sıkıntısı demeyelim. Öğrencilerin birçoğu gene online yapabilir sınavını ama e-sınav sıkıntısı çok büyük. Özellikle on ilde zaten e-sınav merkezi diye bir şey, e, yani kalmış mıdır tam olarak bilemeyiz ama e, zaten biliyorsunuz ki durumu çok kötü olduğunu hepimiz biliyoruz maalesef. O yüzden, e, bu illeri de içine katarsak maalesef ki, e, yine bu sınavın da online olma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyelim sizlere. Bakın bu online olma ihtimali diğer sınavlara göre daha yüksek bir online olma ihtimali, onu söyleyelim. O yüzden yüksek ihtimalle online olacağını düşünüyoruz ama tabii ki resmi bir açıklama yok, onu belirtmiş olalım. Bu kendi düşüncemiz ki, e, zaten dediğimiz gibi mantıklı düşünürsek yine online olacağına, e, karar verebiliyoruz yani kendi kafamızda. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, görüşürüz.